Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere tekstil tipi örgü başlama tekniği ile bir ters bir düz lastik yapımını anlatmak istiyorum. Tekstil tipi örgü başlama hazır örgülerde olduğu gibi bir görüntü veriyor. Bakın şu şekilde. Ve bu başlama tekniğine uygun olan lastik tipi genellikle bir ters bir düz lastik tipi. O yüzden bugünkü videomda her iki tekniği, hem tekstil tipi örgü başlama tekniğini hem de bir ters bir düz lastik tekniğini göstereceğim. Malzemelerim bebe yünü ve dört numara şişlerim var. Tekniği göstermek için on beş ilmek atıyorum. Şimdi bir ters bir düz lastik olacağı için başlama olarak tek sayı ilmek sayısı yapmamız gerekiyor. Şöyle ipimin ucunu kıvırdım. Basit şekilde, basit teknikle on beş ilmek atıyorum. Bu kenara ilk ilmeğe saydım. iki, on beş ilmek attım. İpimin ucunu bakın şurada açılma yapmaması için hemen kenardaki ipime bağladım. Şişimin ön yüzü, ilmeklerimin burası da arka yüzü. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi düz örecekmiş gibi aldım. İpimi öne attım. Hemen yanındaki ilmeğimi ters ördüm. İlk sıramı bir düz bir ters şeklinde örüyorum. Yine ipimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir sonraki ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine ipimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, ipimi öne aldım. Bir ilmek ters. İpim arkada, bir ilmek düz ördüm. Yine ipimi öne aldım. Bir ilmek ters.
Bir ilmek düz, ipimi öne aldım. Bakın sıradaki bir ilmek ters. Yine ipim arkada. Bir ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ilmek ters. Yine ipim arkada. Bir ilmek düz öne aldım. Bir ilmek ters. İpim arkada. Bakın son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İlk sıramda tüm ilmekleri düzle başlayarak ters, düz, ters, düz, ters, yani düzle başlayıp düzle bitirmiş oldum. Özellikle bunu yaptım. Çünkü örgümü arka yüzde tekniğimi oluşturacağım. Şimdi burada ilk ilmeğim bakın ters, ikinci ilmeğim düz. İlk ilmeğimi ters örecekmiş gibi örmeden aldım. Bakın ipimi hemen şişimin arkasına aldım. Sıradaki ilmeğim düz ilmek. Bu ilmeğimi normal bu şekilde düz almıyorum. Bakın önce sağ şişimi tüm ilmeklerin altından arkaya geçirdim. Arkaya geçirdikten sonra sol şişimdeki düz ilmeği aldım. Şişten çıkardım. Öne doğru çevirdim ve tekrar sol şişime taktım. Şimdi sol şişimdeki ilmeğe battım. Düz olarak ördüm. İpimi hemen öne aldım. Sıradaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi yine ipimi arkaya alıyorum. Sırada düz ilmeğim var. Önce bakın önce sağ şişimi tüm ilmeklerin altından geçirerek arkaya aldım. Düz ilmeğimin içine sol şişimdeki düz ilmeğin içine battım, ilmeği aldım, tekrar sağ şişimi ön tarafa çevirdim. Sağ şişteki ilmeği sol şişime yerine tekrar taktıktan sonra ilmeğin içine battım, düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğim ters. Normal olarak ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın sıradaki ilmeğim düz.
Düz ilmekleri tekrar söylüyorum. Şişimi alttan geçirerek arkaya alıyorum sağ şişimi. Sol şişteki ilmeği çıkarıyorum. Tekrar sağ şişimi öne çevirip sol şişime takıyorum. Şimdi ilmeğe batıyorum. Düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Ters ilmeklerde herhangi bir işlem yok. Farklı bir işlem yok. Bakın yine ipim arkada, sırada düz ilmeğim var. Düz ilmeğim için sağ şişimi ilmeklerin altından arkaya geçirdim. İlmeği, düz ilmeği sol şişimden çıkardım. Yine ilmeklerin altından geçirerek tekrar sol şişime taktım. Sağ şişimi düz ilmeğin içine battım ve artık normal olarak düz ördüm. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Yine ipim arkada. Sağ şişimi ilmeklerin altından arkaya geçirdim. Sol şişteki düz ilmeğe aldım. Arkadan öne doğru getirerek ilmeklerin altından sol şişine tekrar taktım. Battım aynı ilmeğin içine, düz olarak ördüm. Sıradaki ilmeğim ters, ipimi öne aldım, ters olarak ördüm. Yine düz ilmeğe geldim. Önce ipimi arkaya aldım. İlmeği düz örmeden önce sağ şişimi arkaya geçirdim. Bu ilmeği sol şişten çıkardım, alttan öne doğru çevirdim, tekrar sol şişe taktım. İçine battım, düz olarak ördüm. İpimi öne aldım, sıradaki ilmeğim ters. Ters olarak ördüm. Yine ipim arkada, son kez işlemi görelim. Şişimi sol şişin altından alt, arkaya geçirdim. Sol şişteki düz ilmeği aldım. Alttan çevirdim. Tekrar sol şişime taktım.
Sağ şişimi içine battım, düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Başlama tekniğim bu kadar. Sadece düz ilmeklerde farklı bir işlem uyguluyorum. İki sırada tekstil tipi başlamayı yaptık. Önce ilk sırada bir düz bir ters şeklinde tüm ilmekleri ördük. İkinci sırada tersleri ters ördük. Düzleri şişimizi de arkadan alıp öne çevirerek, yani takla attırarak düz ördük. Şimdi bundan sonra lastiğe devam ediyorum. Bir ters bir düz lastik örüyorum. Düzleri bakın, düzleri düz öreceğim, tersleri ters. İlk ilmeğime baktım, düz. Ben ilk ilmeklerimi örmediğim için düz örecekmiş gibi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir sonraki ilmeğimi düz ördüm. İpimi tekrar öne aldım. Sıradaki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Öne aldım. Ters ördüm. İpim arkada, ilmeğe battım, düz ördüm. Öne aldım, sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Arkada düz ördüm. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Son ilmeğimi de düz ördüm ve döndüm. Şimdi bundan sonra tüm sıraları tersleri ters, düzleri düz örerek devam ediyorum. Bu sırada ilk ilmeğim ters, ters örecekmiş gibi bakın. Örmeden alıyorum. Hemen ipimi arkaya aldım.
Düz ilmeği düz örüyorum. İpimi öne aldım. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Arkaya aldım. Düz ördüm. Bu şekilde devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar, oyunda öğrenenler için ayrıca tekstil tipi örgüye başlama videosu çektim. Videolarımın arasından izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videom tekstil tipi örgüye başlama ve bir düz bir ters lastik yapımı üzerineydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler, hoşça kalın.